Bismillahirrahmanirrahim. Efendimiz çetin imtihanlardan geçiyor. Bunlardan bir tanesi de Duha suresidir. Ve Duha suresinin gelişi biliyorsunuz Mekke'de daha peygamberliği üçüncü yılında cereyan etmişti. Şimdi bu durumda yani Efendimiz kendisine peygamberlik geldiği zaman bunu tebliğ ettiğinde karşı taraftan bazı tepkiler de alıyordu. Almış olduğu bu tepkiler neticesinde onlara ya cevap veriyor veya Cenab-ı Hakk'ın kendisine göstermiş olduğu yolu takip ediyordu. Fakat bir ara vahyin kesildiğini fark etti. Yani vahiy gelmiyordu. Vahiy gelmeyince Efendimiz sıkıntı çekmeye başladı. İster istemez bir üzüntüye kapıldı. Acaba dedi, yani vahiyde bir kesilme mi oldu diye. Gündüz çıkıyor, semaya bakıyor. Genellikle demek ki Cebrail aleyhisselam kuşluk vaktinde geliyor veya gece geliyormuş ki bu surenin gelişinden anlıyoruz ki Efendimiz böyle çıkıp semaya bakıyor. Herhalde diyor ben hakkıyla ifa edemedim ya da bir yerde hata ettim. Onun için aradan bazı rivayetlerde kırk gün, bazılarında da birkaç ay sürecek kadar bir zaman dilimi geçti. Efendimiz çok ciddi sıkıntı çekiyordu çünkü onunla alay etmeye başlamışlardı. Birkaç sure gelmiş ama bundan sonra sorulara cevap veremez hale gelmişti. Cenab-ı Hak Efendimizin bu sıkıntısı karşısında o ağır bir imtihana tabi tutulmuştu ve Duha ve İnşirah suresini gönderdi. Şöyle diyordu: Bismillahirrahmanirrahim. Ve duha ve leyli izâ secâ. Yani sen o kuşluk vaktinde çıkıp semaya bakıyorsun ya, işte ona yemin olsun. Yani o vakte yemin olsun ki velleyli izâ secâ veya işte geceleyin ortaya çıktığında, gece vakti geldiğinde yine çıkıp semaya bakıyorsun etraftan, medet ya Rabbi diyorsun yani. Medet ya Rabbi diyorsun. İşte o ana yemin olsun diyor. Yani dua ederse bir insan Cenab-ı Hak o duayı vaktiyle beraber kaydediyor. Şu vakitte şu gerekçeyle şöyle dua ettin diye. Bu ayetler bize bunu öğretiyor. Ve tabi hemen cevabını veriyor. مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Korkma, çekinme diyor. Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı. Burası çok önemli. Efendimiz dedim ya, sanki Cenab-ı Hakk'ı darılttım zannediyor. Bundan dolayı da işte hüzün içerisinde kıvrım kıvrım kıvranıyordu. Onun için bizim Efendimiz esasen bir İslamiyet'in geldiğinde yeniden doğmuştu. Ondan sonraki asıl doğumlarından bir tanesi işte bu ayeti kerime geldiği zaman oldu. مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Allah seni terk etmedi ve sana gücenmedi dediği zaman. Çünkü bu önemliydi Efendimiz için. Acaba tebliğ bir yerde yanlış mı yaptım diye. Sonra وَلَلْ آخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْاُولَى. Ahiret yani hem öbür dünya hem de bu meselenin ahiri yani dinin son kısmı senin için çok daha hayırlı olacaktır diye. Efendimiz'e müjdeler vermeye başlamıştı. Yani bu Efendimiz'i hem teselli ediyor Hem de bazı hakikatleri ortaya koyuyordu. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Rabbin sana verecek, sen de çok hoşnut olacaksın. Yani hem diğer peygamberlere verdiğinden daha fazlasını verecek. Sonra İslamiyet'in yani doğduğu zamanı düşünecek olursanız ızdırapların, çilelerin, cehaletin, e, her türlü ahlaksızlığın kol gezdiği bir yerde gelmiş birkaç kişi ilk anda kendisine iman etmiş olan bir insan düşünün ve yapmış olduğu her davranışta karşısından ciddi tepkiler gören bir insan sonrasında düşünün artık vefat ettiği zaman sokaklara çıkıp da İnsanlar birbirlerine zinhar Efendimiz vefat etti demeyin diye kabullenemeyecekleri bir duruma gelmiş. Aradaki mesafede böyle bir duruma gelmiş. Sonu başından hayırlı hale gelmiş. Hem dünya ile ahiretle alakalı olarak hem de Efendimiz'e verdikleriyle alakalı olarak böyle bir şey. Çünkü birçok peygamber bu kadar kendisine tabi olan insanları görememiş. İbrahim Aleyhisselam dahil, Musa Aleyhisselam dahil biliyorsunuz çöldeyken bir hani nasıl diyelim bir kaçkın gibi vefat etmek durumunda kalmıştı. Hazreti İsa'nın durumunu zaten biliyoruz. Diğer peygamberlerde birkaç kişi kendisine iman etmişti. Ama Efendimizin veda hutbesini dinleyen insanlar için verilen rakam aşağı yukarı yüz bin civarıdır. Böyle canını feda eden, hatta biliyorsunuz ifadelerinde bile Efendimiz'e bir şey soracakları ya da bir şey söyleyecekleri zaman ebine ve ummina ya Resulallah diyorlardı. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyorlardı. Böyle bir topluluk oluşmuş. Efendimiz bunları gördüğü zaman gözleri yaşarıyordu. Sonra yani bak sana neler verdik manasında Cenab-ı Hak Efendimiz'e şu şeylerde bulunuyor. Elem yecidke yetimen feava. Yani seni biz bir yetim olarak dünyaya gelmeni sağlamıştık. Babası yoktu biliyorsunuz, doğmadan önce vefat etmişti. altı yaşında annesini kaybetti. O zaman kendisine dedesi baktı ama iki sene sonra o da vefat etti. Fakat ona bir amca nasip etti ki o amca kendi çocuklarından ayırt etmek bir tarafa, kendi çocuklarına gösterdiğinin on katı belki yüz katı itina gösteriyordu. Bunu kaynaklarda görüyoruz. Yani Ebu Talip deyince Efendimiz'i koruyan adam olarak biliyoruz. Müşrikler ona gelip de ya şu yeğenine söyle de şu davadan vazgeçsin dedikleri zaman o yeğenine yeğenim şu davadan vazgeç demiyordu. İnsanlar böyle diyor. Ne diyorsun diyordu. Şu itinaya bakar mısınız? Ben amcayım, seni büyüttüm, seni işte besledim vesaire, işte benim dediğimi yapacaksın filan gibi demiyordu. O da aynen şu cevabı veriyordu. Bir elime güneşi bir elime ayı verseler de bu davadan vazgeçmem dediği zaman o da diğer insanları gönderiyordu. Onun için Ebu Talib'in yeri ayrıdır. Yani sahabenin yeri ayrıdır evet her birinin ama çünkü o en zor zamanlarda herkesin ondan kaçtığı bir dönemde sahip çıkmıştı. Bundan dolayı Efendimiz'e yani feava bu demektir. Yani ancak bu kadar güzel bir koruyucu bulunabilirdi sana. Bu kadar güzel bir bakıcı bulunabilirdi. Ve vecedeke dallen feheda. Yani seni Mekke'nin halini görüyorsun. İnsanların cehalet içerisinde kıvrandığını görüyorsun ve bundan dolayı sıkılıyorsun. Semaya bakıyorsun. Efendim etrafına bakıyorsun. Bir şey de yapamıyorsun. Allah seni bu vaziyette aldı, peygamber yaptı ve senin içini daha sonra gelecek elem neşrah leke sadrak diyecek. Senin içini rahatlatmadık mı diyecek yani. Düşünün, bir problem olduğunu görüyorsunuz ve çözemiyorsunuz. İnsanın nasıl sıkıldığını, nasıl bunaldığını herhalde tahmin edersiniz. İşte Efendimizin böyle sıkılmışlığı bir durumda diyor ki sana biz yardımcı olduk. Sana hemen meleği göndermek suretiyle imdadına yetiştik. Ve vecedeke ailen feagne. Sen yapayalnızdın, fakirdin. Yani evet büyük tüccarlar vardı etrafında vesaire filan ama kendisi oralarda ya çobanlık yapıyor veyahut da iş kolluyor. Yani normal maddi açıdan fakirdi. Eğer burada maddi açıdan fakirlik kastediliyorsa bu doğrudur. Bunda herhangi bir tereddüt yok. Sonra nasıl zenginleşti? Allah ona zengin bir hanım nasip etti. Hatice validemizi nasip etti. Onun sayesinde bir servete sahip oldu. Ticaret yapmayı zaten biliyordu. Amcası onu eğitmiş, öğretmişti. Böylece hemen Hazreti Hatice validemizin mallarıyla ticaret yapmaya başladı. Böyle madden zengin oldu. Efendimiz bu derdini, yani Mekke'deki insanların, müşriklerin, o puta tapan insanların, putlardan medet bekleyen insanların davranışlarından sıkılıyor ama kimseye derdini açamıyor. Belki çok az kişiyle bu derdini paylaşabiliyor. Bundan dolayı yalnızdı, garipti. Garip olduğundan dolayı, yani biliyorsunuz etrafındaki insanlar tarafından anlaşılmayan insan gariptir. Ve bunun fakirliği diğer mali fakirlikten de beterdir. Mali fakir olan insan bugün ekmek bulup yediği zaman karnını doyurup rahat uyuyabilir. Ama kafa dengi bir insan bulamayan, arkadaş bulamayan, derdini de paylaşabilecek bir insan bulamayan bir insan bu şekilde rahatlaması mümkün değildi. Bundan dolayı Cenab-ı Hak diyor ki sen yapayalnız, kimseyle derdini paylaşamaz haldeyken sana peygamberlik vermek suretiyle o Mekke'nin en seçilmiş insanlarını senin etrafında pervane yaptı. فَاَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. Zinhar, sen yani senin etrafındaki insanlar o senin gördüğün diğer zalimlerin yaptığı gibi yapmasınlar. Fakirleri, yetimleri, kimsesizleri, yoksulları vesaire bütün bu insanları itip kalkmasınlar. Efendimizin bir ifadesi var ki dünyadaki en büyük ibadetlerden bir tanesi bir yetimin başını okşamaktır diyor. Bir yetimin başını okşamak. Düşünebiliyor musunuz? En büyük ibadetlerden bir tanesi. Neden? Çünkü kendisi de biliyordu. Yetim olmanın ne demek olduğunu biliyordu. Ayrıca Cenab-ı Hak birçok yerde yetimlerle alakalı hükümler vaz etmek suretiyle onlara karşı niteleniyordu. Zinhar, dilenci geldiği zaman dilenciyi azarlamayın. Hemen ayeti kerime فَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Dilenci geldiği zaman Sakın ha onu da böyle azarlayıp göndermeyesiniz. Hani diyorlar ya bazen, ya hocam işte biz bu dilencilere güvenemiyoruz. Zengin oldukları halde dileniyorlar vesaire filan. Siz her geleni Hızır bilin. Elinizdeki imkanlar ölçüsünde yardımcı olun. Allah sizin niyetinize göre verecektir. Velev ki adam bütün dünyanın yarısına sahip olsa bile siz bir fakire sadaka vermiş sevabını alırsınız. Bundan dolayı herhangi bir tereddüdünüz olmasın. Yani فَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Sizden bir şey isteyen insana eğer imkanınız varsa bir şeyler veriniz. Ayeti kerime bunu ifade ediyor. Efendimiz de birçok hadis-i şerifinde buna ifade ediyor. Ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddis. Rabbinin nimetine gelince işte onu da anlat, tahdis et. Yani insanlara. Bunları Cenab-ı Hak sana bir nimet olarak verdi. Devam ediyor. Biz Kur'an-ı Kerim'de iki tane sure olarak biliyoruz ama esas itibariyle ikisi beraber geldiğinden dolayı İnşirah suresi buraya kadarki ayetleri şerh eder niteliktedir. Cenab-ı Hakk'ın Efendimiz'e vermiş olduğu nimetleri şerh eder niteliktedir. Ve işte biraz önce söylediğim o sıkılmışlığını gidermek için Cenab-ı Hak elem neşrah leke sadrak demiştir. Yani senin kalbini inşirahla, huzurla doldurmadık mı? Bunu ister efendim melaikelerin gelip Efendimizin sadrını yarmaları, ondan sonra onu yıkamaları şeklinde düşünülsün. İsterse biraz önce söylediğimiz gibi manevi manada Efendimizin artık sırtını Allah'a ve meleklerine dayamasını düşünün. Çünkü Allah'ın biliyorsunuz bir insan Allah'a dayandığı zaman Allah'ın orduları sayısızdır. Onların niteliği sayısı belli değildir, sonsuzdur. Binaenaleyh o kimseye kimse galip gelemez. Hazreti Musa'yı efendim Firavun'un elinden kurtaran Allah, Hazreti Yunus'u balığın karnından çıkaran Allah, Hazreti İsa'yı çarmıha germek istedikleri zaman onların arasından çekip alan Allah, efendim zalimler karşısında peygamberlerini bu şekilde korumuş ve eğer siz de Allah'a itimat eder dayanırsanız aynı şekilde Cenab-ı Hak size de yardımcı olur manasını anlıyoruz. Onun için Efendimiz artık o zamana kadar çekmiş olduğu sıkıntıları bir tarafa bırakıp artık sırtımı Allah'a, Rabbil Alemine dayadım diyerek inşirah içerisinde yaşamaya başlamış. Ve vada'na anke vizrak. Öyle bir yük idi ki bu Efendimizin sırtında. Şimdi bir insan eğer imanla kalbini doldurmuş ise başkalarına da bu imanın tadını tattırmak için yerinde duramaz. Ve bunu bir yük, bir başkalarına götürmesi gereken bir emanet olarak algılar. Onun için Efendimiz bunu bir yük olarak gördüğünden Cenab-ı Hak diyor ki bunu senin üzerinden almadık mı? Yani ne yapmıştı biliyorsunuz? Etrafındaki insanlar Efendimizin o zamana kadar yaptığı şeyi insanlar başka yerlerde başka insanlara da anlatmaya başlamışlardı. Kimisi gidiyor bağlarda bağcılara e, İslam'ı anlatıyordu, Efendimiz'i anlatıyordu. Kimisi gidiyor dağlarda çobanlara anlatıyordu. Kimisi gidiyor efendim Necaşilerin saraylarında Necaşilere anlatıyordu. Şimdi Efendimizin her yerde bulunma imkanı olmadığına göre biliyorsunuz bu adeta her Müslüman olan insan Efendimizin kolu, başı, gözü Oluyor. Her yerde onun yükünü hafifletiyorlardı. Ve günden güne insanlar İslam'a koşuyorlardı. Ellezî enkada zahrak, ki o senin sırtını böyle efendim ne yapıyordu? Ağırlığıyla çatlatacak hale geliyordu. İşte sen bu vazifeyi, yani korkma, hani baştan demiştik ya vazife yap- yapamayacağım hususunda ya da yanlış mı yapıyorum şeklinde. Çünkü biliyorsunuz daha önceden gelen ayetlerde akrabalarını toplamış, onları anlatmış ve endir aşiretekel akrabin ayeti kerimesinde, ama onlardan Ebu Leheb falan biliyorsunuz karşı çıkmışlar, hatta düşmanlıklarını artırmışlar vesaire. Bunlar Efendimiz'de bazı sıkıntılar oluşturuyordu. İşte bu sıkıntıları acaba iyi anlatamadım mı, doğru anlatamadım mı? Çünkü biliyorsunuz İslam'ı anlatmak apayrı bir sanattır. Hazreti Musa'ya kavli leyyinle Firavun'u anlatın dediğinden de anlıyoruz zaten. Onun için titriyordu. Vazifeyi hakkıyla yerine getirebildim mi diyor. Efendimiz'i teselli kabilinden dedi ki ve rafa'na leke zikrak. Yani biz senin adını yücelttik dedi. Nasıl yücelttik? Allah zikrediliyorsa Resulullah da arkasından zikrediliyor. Ne yapıyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah dediğimiz zaman ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyoruz. Ezanda bunu söylüyoruz. Tahiyyatta bunu söylüyoruz. Yani ne yaptı Cenab-ı Hak? Kendi adıyla beraber onun adını da yükseltti. Bundan daha büyük bir saltanat nasıl olabilir? Fe inneme al usri yusra. Dedi ki bu şu ana kadar bazı sıkıntılar çektin doğru. Fakat merak etme, her sıkıntıyla beraber bir kolaylık vardır. Muhakkak hem de her bir sıkıntı çekiyorsanız Allah onun arkasından bir kolaylık verecektir. Her gecenin bir neharı vardır şeklinde şairin ifade ettiği gibi, yani karanlıklar her zaman için bir aydınlığa terk edip gideceklerdir yerlerini. Onun için Cenab-ı Hak burada bir müjde veriyordu. Şimdiye kadar sıkıntı çektin, mutlaka ondan sonra da sıkıntılar çekeceksin ama efendim zinhar mutlaka Cenab-ı Hak onun arkasından bir kolaylık, bir güzellik verecektir şeklinde müjdeliyordu. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. Boş kaldın mı hemen Cenab-ı Hakk'ı tesbihe, tahmide ve Allah'ın sana vermiş olduğu diğer vazifelere yönel şeklinde Efendimiz'e bir yol gösteriyordu. Yani boş durmak yok. Müminin boş vakti olmaz. Hiçbir şey yoksa içinden hiç olmazsa daha önceki ezberlemiş olduğu kısa sureleri tekrar eder. Dua biliyorsa dua e, okur veya başka buna benzer imanını tazeleyecek bir şeylerle meşgul olur. Boş mümin olmaz. Boş duran insanlara selam vermediği rivayet ediliyor Efendimizin. Boş durmak, hani abesle iştigal etmek, İnnemel hayatet dünya laibun ve lahun ayette, birçok ayette yerildiği gibi müminin boş vakti olmaz.